Herkese merhaba, ben Onurhan Keskin. Bu videoda sizlerle beraber iki tane farklı S S D'nin, iki tane farklı marka S S D'nin kıyaslamasını yapacağız. Performans incelemesini yapmayacağız aslında. Hissiyatını kıyaslayacağız. Kutu açılımı yapacağız. Bakalım on yıl önce bir S S D aldığımızda bize ne sunuyordu? Şimdi bize ne sunuyor? Şunu da belirtmeliyim ki bu markalar arası bir ayrım değil, markalar arası bir kıyaslama değil. on yıl öncesiyle şimdiki arasında bir kıyaslama. Tabii ürünlerden ürüne göre farklılık da gösterebilir. Evet, iki üründe gördüğünüz üzere test masamızda bir tarafta Kingston'ın U V dört yüz serisi bir S S D'miz var. yüz yirmi gigabaytlık. Burada da O C Z'nin Vertex serisi, Vertex dört yüz elli serisi bir S S D'miz var. yüz yirmi sekiz gigabaytlık. Burada ise yüz yirmi gigabaytlık bir S S D mevcut. Şimdi kutulara ilk aşamada baktığımız zaman O C Z'nin siyah kalın bir kutuda geldiğini görüyoruz. Üstünde çeşitli bilgiler yazıyor. M L C Flash Memory, High Performance Design, SATA üç, e, portuna sahip olduğunu söylüyor. Trim desteği mevcut. üç buçuklukta S S D adaptörü var. Bilgisayarlar için, des-, desktoplar için, masaüstü bilgisayarlar için. Bu tabii günümüzde aslında çok kalmadı fakat e, bu ürünün güzel yanı orada işte, onu da, e, içine açtığımızda göstereceğiz. Acronis Cloning Software Inside diyor. Yani Acronis yazılımıyla birlikte hard drive'ınızı veya diğer S S D'nizi buraya klonlayabiliyorsunuz. Bir klon yazılımı da veriyor. Kingston'a baktığımız zaman on kat hızlı olduğunu, hard drive'lardan on kat hızlı olduğunu söylüyor. Gigabyte bilgisi var. Free Technical Support diyor. Yani ücretsiz teknik desteği mevcut. iki buçukluk bir yuvaya sahip ve SATA Revizyon üç sıfır teknolojisini kullandığını belirtiyor kutunun üzerinde. Arkaya baktığımız zamansa herhangi böyle, e, ön plana çıkartılmış bir yazı yok. Küçük küçük bir takım yazılar mevcut. P C Mark testleri ile alakalı, e, yazılar mevcut, yanlış göster-, gö-, görmediysem. Evet, şimdi O C Z'nin arkasına bakalım. O C Z'nin arkasına geldiğimiz zaman İngiltere, Almanya, İtalya, İspanya, Fransa, Rusya, Portekiz, Yunanistan, İsveç, Çin, Japon ve Güney Kore olması gerekiyor. Dillerine çevrilmiş açıklamalar mevcut. İngilizce açıklamasına baktığımız zaman O C Z Vertex dört yüz elli Series Solid State Drive are the more efficient and durable alternative to conventional hard disk drives diyor. Yani hard disklere göre daha da dayanıklı, daha verimli olduğunu belirten bir yazı da yazmışlar. on yıl öncesine baktığınız zaman H D D'ler çok, e, gündemdeydi, popülerdi. İnsanların tercihi o yöndeydi ama günümüzde solid state drive'lara kalmış durumda şu an tercihler. Fakat hala hard disklerin verdiği performans, e, hard disklerin verdiği, özür diliyorum, hard disklerin verdiği, e, depolama alanı S S D'ler tarafından verilmiyor. Verilse dahi aynı fiyat performans dengeleri kurulamıyor. Ama S S D'lere baktığımız zamansa hard disklerden daha hızlı olduğunu söyleyebiliriz. Uzun zaman süren S S D Uzmanları tarafından, e, mühendisliği yapılmış diye belirtiyor. Bir takım gene bilgiler mevcut. Şimdi gelelim kutu açılışına. Bu en sevdiğim kısım, on yıl önce alındığını burada söylemek istiyorum. Yaklaşık on yıllık bir S S D ile burada karşılaşıyoruz. S S D zaten alındı ama aslında hiç kullanılmadı. Hemen kutusunu açıyorum. Bir takım kağıtlar çıkıyor, bilgi kağıtları. Bunları hemen köşeye alıyorum. Bakın gerçekten hani o exclusive derler ya, böyle premium diyeyim artık. Yani bir premium bir kutuyla karşılaşıyoruz. Siyah, şık, sade. Şimdi kutuyu doğru yüzü bu şekilde. Kutuyu açtığımız zaman bizi bir siyah plaka daha karşılıyor. Tabii bu tasarım amaçlı değil, ona da değineceğim şimdi. Plakayı çıkarttık. O C Z teknoloji yazısı yazılmış. Yani marka sempatisi açısından şu hareketler çok güzel. Evet, S S D'miz çıkıyor. Gri, sade, güzel, e, bir tasarıma sahip. Yani, e, göz önünde dursa sırıtmayacak bir tasarıma sahip. Bu tasarım da öyle. E, yazılar var. Indilinx Infused diyor. iki buçukluk solidstatedrive olduğunu belirtiyor, belirtiyor. Vertex dört yüz elli serisi bir S S D ile burada karşılaşıyoruz. dört tane yuvası var. Standart iki buçukluk portlara yerleştirmek için. Şimdi bu nedir? Bunu eğer bilgisayarınızda iki buçukluk S S D yuvası yoksa, iki buçukluk harddisk yuvası yoksa bu üç buçukluk yuvaları S S D'yi buraya takarak iki buçukluk yuvaları üç buçukluk yuvalara sabitleyebiliyordunuz. Yani harddisk kısmına sabitliyorsunuz ve artık bilgisayarınız iki buçukluk S S D'leri, hard diskleri destekler bir hale geliyordu. Bu aynı zamanda şu anlama da geliyor. Eğer S S D yuvanız var, iki buçukluk bir hard diskiniz daha var, laptopunuzdan kaldı, bir yerden kaldı. Onu bağlayıp bilgisayarınıza, masaüstü bilgisayarınıza takabileceğiniz anlamına geliyor. Bunun düşünülmesi aslında çok güzel bir şey. Yani benim bu videoyu asıl çekmemdeki temel amaç da o işte. Böyle ince detaylar size düşünülüp sizin memnuniyetinizi kazanılmak için çabalanıyordu. Artık durum öyle değil. Ee, dünya değişti, paranın değerleri değişti, üretim maliyetleri değişti. Bu gibi durumlar olunca bizim aldığımız hizmette de bir aksama, bir azalma yaşandı. Şimdi hemen bunu buraya koyalım. Burada bir takım vidalarımız da mevcut. Hemen bağlamaya hazır şekilde. Bunda herhangi bir vida çıkıyor mu çıkmıyor mu bakacağız. Yani bir S S D aldınız, vidanız yok, bağlayamadığınız oluyor. Belki, e, kablolara taktığınız zaman içeride durabiliyor ama vida sabitlemeden kullanmak istemezsiniz diye düşünüyorum. Hemen S S D'mizi aldık. Buraya koyduk. Kingston marka U V dört yüz S S D'mizi açacağız. Dosta korku, düşmana güven salan bıçağımızı aldık. Direkt keser mantıkta ekmek keser gibi. Ya bu kutuları açması gerçekten çok zor. Piller de aynı şekilde bu, bu tarz kutuları açmakta zorlanıyorum.
Evet, açtık. Evet, açabilmişiz. Gayet nazik bir şekilde davrandık. S S D'miz çıkıyor. Bu arada e, plastik bir malzeme. Yani bunun hissettirdiği sağlamlık kesinlikle burada yok. İçinin boş olduğunu hissediyorum yani. Ama burada ağır bir e, yapıyla karşılaşıyoruz. Hissiyat olarak da yani bunun net olarak daha sağlam olduğunu söyleyebilirim. E, ama kanıtlayamam. Burada benim <laughs> sözlerime e, güvenmek durumunda kalıyorsunuz. Lakin e, yani sağlam hissettirdiğini söyleyebilirim. Burada plastik gerçekten hani ucuz hissettiren, burada premium hissettiren bir yapı söz konusu. Form olarak da aynı köşeli bir yapı var. Burada iPhone on bir diyeyim, burada iPhone on iki yapısı mevcut. Ee, gene burada yanda portları mevcut iki buçukluk yuvalar için. Tabii dediğim gibi bakın burada buraya da takıp hemen delikleri oturtalım. Buraya da takıp gene bu e, aparatı kullanabiliyorsunuz. Tercih size kalmış durumda. Burada bir garanti şeyi var. Garanti sticker'ı var. Tabii bunu açıp bu tekrar yapıştırması herhalde zor olmamalı diye düşünüyorum. Bu arada dolap yapısı var gibi gözüküyor. Yani buradan açtığınız zaman yerleri dolap gibi açılacakmış gibi bir menteşeli sistem var gibi gözüküyor açıkçası. Ama içi nasıl açılır bilmiyorum. Buraya baktığımız zaman gene daha sağlam bir yapı ve direkt açılacakmış gibi bir yapı varmış gibi gözüküyor. Evet, burada da aynı, aynı şekilde keza gördüğünüz gibi garantinin bozulup bozulmadığını anlaşılacakları bir e, sticker yapıştırmışlar. E, müşteri açmış mı açmamış mı? Evet, iki S S D'miz de bu şekildeydi. Şimdi bu S S D'yi yaklaşık yüz elli lira gibi bir fiyata almıştım o zaman. bir dolar bir gigabyte e, seviyeleri, muhabbetleri konuşuluyordu. Söylemleri vardı. Vatan Computer'dan aldım yaklaşık on yıl önce. E, indirimden aldım. SATA üç bir bilgisayarım yoktu. E, indirimde olduğu için ihtiyacım olmamasına rağmen aldım. O yüzden kimse benim Donanım Haber ölücülüğümü sorgulamasın ama kullanmakta nasip olmadı. Burada Donanım Haber'in ofisinde bulunan bir S S D'yi inceledik. Fiyat olarak aslında hala aynı fiyattalar. Yani bugün yüz iki yüz lira arasına yüz yirmi gigabaytlık bir S S D alabiliyorsunuz. Ben de yüz elli liraya almıştım. O zamanki dolar kuru farklıydı tabii. Evet, iki tane S S D'nin incelemesini yaptık. Bu dediğim gibi bu bir performans kıyaslaması değildi. Marka kıyaslaması da değildi. İçerik kıyaslaması olarak kıyasladık. Biri dolu dolu gelirken biri sadece kendisiyle beraber geliyor. Sizin için dolu dolu gelmesi mi önemli yoksa sade gelsin ama maliyette de e, indirim yapılsın mı diyorsunuz? Lütfen fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.